Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars seyir tipimle karşınızdayız arkadaşlar. Bugün arkadaşlar e, yeni bir e, iyi bir güzel bir duyuru çıktı arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Brawl Talk geliyor arkadaşlar. Evet, dediğim şekilde Brawl Talk geliyor. Yani erken yayınlandı. Çünkü arkadaşlar e, tabii ki de Cadılar Bayramı güncellemesi bozmak istemediği için erken gittiğimiz zorunda kaldık. Yani ne yapsın arkadaşlar? Tabii ki Ekim gidecek, yani Ekim bitiyor. Kasım'a geliyoruz yani. Arkadaşlar. Ulan niye unuttum da neyse, ben alemde konuşmak istemiyorum. Arkadaşlar e, biliyorsunuz arkadaşlar, yeni karakter Meg gelmişti biliyorsunuz ve yeni sezon bitiyor ve artık yeni sezon bitmesine arkadaşlar on altı gün kaldı. Cidden erken yani. Bu arada ben görevleri bu arada ben bu arada oynayamamışım da çok çok fazla görev çıktı lan. Mal mal duruyor burada. Yani arkadaşlar işte yani bu da e, yeni güncelleme geliyor. E, yeni güncelleme getiriyorlar arkadaşlar. Yani bu da yazmıyor arkadaşlar. Efsane yani, ne diyeyim yani. Kromatik karakter getiriyorlar ve bir tane daha yeni karakter getiriyor. Kardeşim elli bir, elli iki tane karakter olacak. E tabii ki arkadaşlar Brawl Stars'ta bir şey sayfası gönderildi. Onu size bakmak istiyorum. Ben önce başlatmadan önce hemen lütfen Twitter'a girmek istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an ee, şu an Brawl Stars Twitter hesabına girdim. Yani bakacağız yani. Ne, nerede bu? Aha, bu da. Bak bu da yeni geldi ve bu da arkadaşlar şey burası, burası stüdyo yeri herhalde. Ya burada bakarsınız arkadaşlar, burada enteresan da detaylar var cidden. Ne varmış burada bakalım önce. Bu da diyor, ne diyor? O M G you are amazing. İnanamıyorum, sen inanılmazsın diyor. Ha, bu da diyor, bu da Colette demiş. Yani bu da mektup yazmış burada. Yani bu da ne yazıyor abi? Şurada bu da bir şey yazıyor. I love you. Seni seviyorum bu da diyor. Ya bu da ve bu da şey var. Burada ne deniyor? Sarı peruk var. K- karakter ait olan bir karakter mi yoksa Colette'in kostümü? Bence yoruma yazın. Ya bu da e, beyaz bir şey var burada. Bu beyaz oda ne var? Bunu bilmiyordum. E, Colette kapı kapatıyor herhalde. Ondan sonra yani bilmiyorum yani acaba. Kafamı karıştırma, yanlış anlamayın benden. Ve ondan sonra burada küpe var, yüzük var, oje var. Orada burada bir tane makaraz var. Herhalde ne diyorum bilmiyorum da. Neyse. Bu ne diyor? Beautiful. Beautiful ne demek bilmiyorum arkadaşlar. İngilizcem yetmiyor şu an. Ondan sonra bu da e, Rosa'nın çiçekleri var burada. Ondan sonra burada şey var.
Burada yeşil şey var. Yeşil kazak var. Burada şey var. Ne deniyordu bunlar? Ey vahşi batı takanlar var ya bunlara. Kove gibi bir şey. Ne diyor bilmiyorum da yorum yazın arkadaşlar. Yani burada bir tane karakter var. Getiriyorlar ve burada bir tane şey var. Siyah var. Öpücük var burada. Aynı öpmüş. Ondan sonra e, siyah olmuş. Ondan sonra burada Emz'in saç spreyi var. Ulan burada her yerde var. Yemin burada her yerde var. Ondan sonra da burada şey var. Kolye var. Elmas kolye var burada. Ondan sonra burada e, parfüm var. Yani başka detay yok. Ve ondan sonra da arkadaşlar burada enteresan bir şey var. E, Brawl Talk var burada gördüğünüz gibi. Burada diyor ki Brawlywood. Brawlywood. Yani Brawlywood ne demek? Ne demek olduğunu bilmiyor musunuz? Brawlywood ne demek diye. Hollywood. Hollywood. Yani arkadaşlar burada Paris gibi bir şey herhalde. Burada Star Studio yazıyor burada gördüğünüz gibi. Burada bakabilirsin, bakamıyoruz herhalde, değil mi? Yok, bakamıyormuşuz. E, ilk gösterim varmış burada. Yani yirmi altı saat diyor ve on yedi saatte. Tamam. Burada diyor ki Brawl Talk, e, Brawl Stars Brawl Talk Likes Camera Brawl diyor. Bu hangi tüyoda bilmiyorum. Umarım bu yeni ailedir. Işık var. Işık diyor. Kamera diyor ve Brawl diyor. E, burada şey var mı? Info falan. Burada şey vardı arkadaşlar biliyorsunuz. E, Kit karakter ne zaman gelecek diye söylüyor tabii ki de insanlar. Hani getirmiyorlar yani. Evet, burada ne yazıyor? Evet, ne? John Oz yok. Bak burada aşağıda yazıyormuş arkadaşlar. Bak burada dikkatli izleyin. Burada kulübe ilgili bir şey diyor burada. Interessant. Yani başka bir şey yok herhalde. Ben hemen şunu altı yerine getireyim. E, burada ne görüyoruz? Burada yeni karakteri var. Sanki bu şeye benziyor. E, cadı benziyor herhalde. Umarım Cadı Bayramı günceli değildir. Ters köşe olabilir herhalde. Ve burada gördüğümüz gibi burada şey var. Ağaçlar var burada. Palma ağaçları. Star Studio var burada. Ondan sonra burada üç tane binalar var ve burada kapılar var. Yani ne demek oldu bilmiyoruz. Yani yeni karakter getiriyorlar şu an. Yani, yani oyunu bitiremiyorum yani cidden oyunu bitiremiyorum. Yani bence arkadaşlar yani cidden e, kulüp savaşı getirsinler. Yani kulüp savaşı nasıl görünüyor merak ediyorum. E, siz de meraklıysanız yorum mutlaka yazın arkadaşlar. Kulüp savaşı artık getirsinler. Yani bayağı oldu, bayağı olmadı tabii ki de. Yani şimdi söyledim arkadaş, bak bak iki bin yirmi bir bitiyor. iki bin yirmi iki geçiyoruz arkadaşlar cidden. Eee saçma yani. E tabi hatta arkadaşlar e, sezon sekiz bitmesine beş Kasım'da bitiyor arkadaşlar. beş Kasım'da.
Hani anlarsınız işte yani. Bu da Brawlywood yazıyor. Yani Hollywood yazıyor. Anlaz, anlayan, anlamayan varsa bu bir Paris gibi bir şey yani. Paris alakalı. Yani, yani bilirsiniz işte. Yani arkadaşlar yani yorumu mutlaka yazın. Detay kaçırdım varsa yoruma yazsınlar. Yani bu kadar gerizekalı olmak istemiyorum yani cidden. Tehdit ediyorsunuz bize. Ölen. Ölmedi lan. Hadi bakalım. Aa, sıkıştım. Sıkıştım. Bırakın beni. Arkadaşlar yani sezon dokuz adı ne olacak merak ediyorum. Yani siz Brawl Stars siz, siz de oynuyor musunuz? Yorumda yazın arkadaşlar. Bazı oynayan var, bazı oynamayan var arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim. Haydi bakalım devam etmek istiyorum. Yani bir tane daha yeni karakter getiriyorlar. Yani bir tane daha karakter getirmesin. Çünkü oyunu bitiremiyorum. Yani bu kadar olmaz yani cidden. Bunu atlayamadım. Meg yüzünden kaybettim çünkü. Yani bu tarz, bu tarz bir şeyler yani devamı gelmesi istemiyorum. Tesadüf olabilir, tesadüf olmayabilir yani arkadaşlar. Cidden size söylüyorum. Yani bu hafta gene başlıyor. Bu ne zaman çıkmış arkadaşlar? Yeni fark ettim.
Umarım inşallah güzel olabilir yani. Güzel değilse yoksa canım çok sıkılır. Hangi kafam çok karıştı şu an. Oy, öldü. Geliyor geliyor geliyor.
Why did you do that?
Ne bu kadar olmaz cidden.
Why did you do that? That was painful.
Ulan öldüm. Ya neyse bu map zaten e, şey yok. Bu map neden beğenmiyorum ki ben? Bu cidden e, şey yani cidden. Hadi öl lan. Geberin eşek herifler. Hayır lan. Bizi öldüreceksin. Nereye geliyorsun oğlum bize? Eşşoğlu eşek. Lan gelin buraya lan. Kaç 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 kaç. Geldiler. Tamam. Öbürü de kasa patlattık. Bu güzel oldu. Arkadaşlar ben videoyu şu an kısa yaparım çünkü arkadaşlar sizin zamanımı istemiyorum. Burada gözükmem için çünkü arkadaşlar başım ağrımasını istemiyorum. Bu arada arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Yani Brawl Talk izlemeyi unutmayın. Brawl Talk'ta görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay.